Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, klasikleşmiş PowerPoint'e çıkarak öğretmenlerin öğrencileri daha farklı, daha eğlenceli slaytla öğrenmelerini sağlayacak bir e, programla e, nasıl yapılacağını. Öncelikle ilk slaytımızda şöyle diyelim türleri. Metnimizin üstüne gelerek e, ayarlar kısmında onun rengini, onun kalınlığını veya altını çizerek veya büyüterek veya küçülterek veya e, metnin e, ve metnin şeklini de değiştirerek bir metin yazabiliyoruz. Etkilerine tıkladığımız zaman da geçiş yapılacağını gösteren özelliklerden ilgili geçişler. Burada karakterim var. E, karakterler kısmına girerek karakterler kısmına tıklayarak buradan karakter, e, karakterimizi aynı şekilde tıklayarak karakterimizi A noktasından B noktasına getiririz. Veya pozun üstüne tıklayıp onun hangi e, poza girmesini istiyorsak e, üstüne tıklıyoruz. İşte açıklama yaparken veya veya selamlarken gibi özellikler. E, slaytımıza tekrardan geldiğimizde ses ekliyoruz. Ses tıkladığımız zaman e, hazırda bir müziğimizi ekliyoruz veya seslendirme, kendi ses kaydımızı buraya tıklayarak oluşturabiliyoruz. Ben hem müzik ekledim ve kendi ses kaydımı yaptım. Arka plana geldiğimiz zaman ise şuradaki arka plana tıklayarak e, arka planımızı oluşturabiliyoruz. Orada ücretli veya ücretsiz olacak şekilde arka planlarımız mevcut. Şimdi ikinci slaytıma geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz zor. Şöyle yine e, tekrardan oynattığımız zaman e, metinlerin rengi olsun, e, şekliyle uğraştım. Tekrardan müziği e, bütün e, bütün e, uyarladım. Tekrardan şöyle baktığımız zaman metnimizi oynatıyoruz.
Şuraya az önce gelen şöyle iç içe olan yuvarlağımıza baktığımızda ise buradaki kare karakter şuradaki şekillerden ekliyoruz. Dediğim. Üçüncü slaytımıza geldiğimizde ise tekrardan arka plan değiştirilmiş bir şekilde görüyoruz. E, zarf fiilleri e, şöyle görüyorsunuz. Girişte işte doğrudan, sağdan, soldan diye ekleyebiliriz. Tekrardan bu karakter mevcut.
Fiilimsi diğerlerinden hangisi? Eki alınca olumsuz olan birisi. Ben de
Burada karakterimizi görüyoruz zaten. A nokta, B nokta ayırıyoruz. Dördüncü slaytımıza geldiğimizde ise tekrardan arkada e, oynatayım. Şurada bir resim, karikatür tarzı biz. Bunu da buraya tıklayarak e, sırada bir resim ekliyoruz. Buradan tıkladım. Slaytımız böyle arkadaşlar.